Arkadaşlar merhaba. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İmaş Makina'da bu birkaç gündür sert düşüş oluyor. Sermaye artırımı ile ilgili bir haber KAP'ta paylaşıldı. Bunu sizlere aktaracağım. Bedelsiz sermaye artırımı hakkı kullanımına ilişkin başlangıç tarihi arkadaşlar. Burada yönetim kurulu karar tarihi 23.12.2022, mevcut sermaye 37 milyon TL, ulaşılacak sermaye 231 milyon 250 bin TL. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüksek arkadaşlar. %525 oranında bedelsiz sermaye artırımı SPK'ya başvurmuşlar ve 13 Nisan 2023 tarihinde SPK başvuruyu onaylamış. Ödeme tarihi de şöyle: 24.04.2023. Sermaye artırımı varsa yeni payların payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği, sermaye azaltımı varsa da hesaplarından çıkacağı tarih 24 Nisan 2023 olarak belirtilmiş arkadaşlar. Ve bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili hak kullanım sürecine 18.04.2023 tarihinde başlanacaktır. Ve onaylı ihraç belgesi de ekte yer almaktadır diye belirtilmiş arkadaşlar. İmaş Makina ile ilgili bu haber geldikten sonra bir miktar hissede bir düşme oldu ama çok primlenmişti. Hatta geçen bunun yine videosunu sizlerle de paylaşmıştım. Yani güzel büyüyor şirket ama çok primli olduğunda da bir miktar düşme normal arkadaşlar. İmaş Makine hissesini elinde bulunduranlar için bu haber umarım hayırlı olur. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.